Merkezi Yönetim Muhasebe Yönetmeliği, 15 Stoklar Hesap Grubu, 150 İlk Madde ve Malzeme Hesabı. Madde 85, Stoklar Hesap Grubu, kamu idarelerince satılmak, üretimde veya diğer faaliyetlerde kullanılmak ya da tüketilmek üzere edinilen ilk madde ve malzeme, yarı mamul, mamul, ticari mal, artık ve hurda gibi bir yıl veya faaliyet dönemi içinde tüketilecek veya paraya çevrilecek varlıkların izlenmesi için kullanılır. Stoklar, niteliklerine göre bu grup içinde açılacak aşağıdaki hesaplardan oluşur. 150 İlk madde ve malzeme hesabı, 151 yarı mamuller üretim hesabı, 152 mamuller hesabı, 153 ticari mallar hesabı, 157 diğer stoklar hesabı, 158 stok değer düşüklüğü karşılığı hesabı. Stoklar, maliyet bedeliyle hesaplara alınır. Maliyet bedeline, stokların elde edilmesinde ve depolanacağı yere kadar getirilmesi için yapılan her türlü giderler ilave edilir. Bağış veya hibe olarak edinilen stoklar varsa bilinen değeri, yoksa değerlemesi yapıldıktan sonra tespit edilen değeri ile hesaplara alınır. Bağış ve hibe karşılığı stoklar 600 gelirler hesabına kaydedilir, paraya çevrilmediği sürece bütçe hesaplarıyla ilişkilendirilmez. Stoklar, kullanıldıklarında veya tüketildiklerinde giderler hesabına kaydedilerek ilgili hesaplardan çıkarılır. Stoklar, taşınır işlem fişiyle hesaplara alınır ve hesaplardan çıkarılır. İlk madde ve malzeme kullanımları için TİF düzenlenmekle birlikte, en çok 3 ayda bir liste ile muhasebeye bildirilir. Ceza infaz kurumları ile tutukevleri işyurtları kurumu atölyelerine üretim amaçlı olarak verilen stoklar maliyet hesaplarına kaydedilir. Stoklar, enflasyon düzeltmesi kapsamındadır. Kırılan, bozulan, eskiyen stoklar, 157 diğer stoklar hesabına aktarılır. Doğal afet, teknolojik gelişme, çürüme, bozulma ve benzeri nedenlerle önemli değer kaybı olan stoklar için karşılık ayrılır. Türk Silahlı Kuvvetleri, MİT ve Emniyet'in edindiği stoklar doğrudan gider olarak kaydedilir. 150 İlk madde ve malzeme hesabı, madde 87, İlk madde ve malzeme hesabı, kamu idarelerince üretimde veya diğer faaliyetlerde kullanılmak ya da tüketilmek üzere edinilen tüketim malzemeleri ile ham madde, yardımcı madde, ambalaj malzemesi ve diğer malzemelerin izlenmesi için kullanılır. Hesabın borç işleyişi.
Bütçeye gider kaydıyla edinilen ilk madde ve malzeme tutarları, bir taraftan bu hesaba borç, 103, verilen çekler ve gönderme emirleri hesabı veya 325, nakit talep ve tahsisleri hesabına ya da ilgili diğer hesaplara alacak, diğer taraftan 830, bütçe giderleri hesabına borç, 835, gider yansıtma hesabına alacak kaydedilir. Bağış ve yardım şeklinde bedelsiz olarak edinilen ilk madde ve malzemeler tespit edilen değerleri üzerinden bu hesaba borç, şartlı bağış ve yardım olarak edinilenler 380 gelecek aylara ait gelirler hesabına, diğerleri 600, gelirler hesabına alacak kaydedilir. Kamu idarelerinin bütçe dışı kaynaklardan edindiği ilk madde ve malzemeler bir taraftan 332, okul pansiyonları hesabı veya ilgili diğer emanet hesaplarına borç, kesintiler ilgili hesaplara, ödenmesi gereken tutar 103, verilen çekler ve gönderme emirleri hesabı veya 325. Nakit talep ve tahsisleri hesabına ya da ilgili diğer hesaplara alacak, diğer taraftan bu hesaba borç, 600, gelirler hesabına alacak kaydedilir. İlk madde ve malzeme hesabında kayıtlı stoklardan, aynı muhasebe biriminden hizmet alan genel bütçe kapsamındaki kamu idaresinin harcama birimleri arasında bedelsiz olarak devredilenler, kayıtlı değerleri üzerinden bu hesaba borç ve alacak kaydedilir. İlk madde ve malzeme hesabında kayıtlı stoklardan, aynı muhasebe biriminden hizmet alan genel bütçe kapsamındaki farklı kamu idareleri arasında bedelsiz olarak devredilenler, devir alan kamu idaresi adına kayıtlı değerleri üzerinden bu hesaba borç, 600, gelirler hesabına alacak kaydedilir. İlk madde ve malzeme hesabında kayıtlı stoklardan farklı muhasebe birimlerinden hizmet alan genel bütçe kapsamındaki farklı kamu idareleri arasında bedelsiz olarak devredilenler, devir alan muhasebe birimince kayıtlı değerleri üzerinden bu hesaba borç, 600, gelirler hesabına alacak kaydedilir. İlk madde ve malzeme hesabında kayıtlı stoklardan farklı muhasebe birimlerinden hizmet alan genel bütçe kapsamındaki kamu idaresinin harcama birimleri arasında bedelsiz olarak devredilenler, devir alan muhasebe birimince kayıtlı değerleri üzerinden bu hesaba borç, 511, muhasebe birimleri arası işlemler hesabına alacak kaydedilir.
İlk madde ve malzeme hesabında kayıtlı stoklardan genel bütçe kapsamı dışındaki aynı kamu idaresinin farklı muhasebe birimlerine bağlı birimleri arasındaki stok aktarımları, devir alan muhasebe birikimlerince kayıtlı değerleri üzerinden bu hesaba borç ve 511, muhasebe birimleri arası işlemler hesabına alacak kaydedilir. Kamu idarelerince satılan mallardan iade edilen tutarlar, bir taraftan satış bedeli üzerinden 610 indirim, iade ve iskontolar hesabına borç, ödenmesi gereken tutar 100, kasa hesabı veya 103, verilen çekler ve gönderme emirleri hesabı ya da ilgili diğer hesaplara alacak, diğer taraftan 810, bütçe gelirlerinden ret ve iadeler hesabına borç, 805, gelir yansıtma hesabına alacak kaydedilir. Aynı zamanda maliyet bedeli üzerinden bu hesaba borç, 600, gelirler hesabına alacak kaydedilir. Ceza infaz kurumları ile tutukevleri işyurtları kurumu atölyelerine üretim amaçlı olarak verilen stoklar bu hesaba borç ve alacak kaydedilir. Sayım sonucunda fazla çıkan ilk madde ve malzemeler bu hesaba borç, 397, sayım fazlaları hesabına alacak kaydedilir. İlk madde ve malzeme hesabında kayıtlı tutarların yıl sonunda enflasyon düzeltmesine tabi tutulması sonucu ortaya çıkan artışlar, bu hesaba borç, 698, enflasyon düzeltmesi hesabına alacak kaydedilir. Hesabın alacak işleyişi. Kullanılan veya tüketilen ilk madde ve malzeme tutarları, belirlenen dönem sonlarında kayıtlı değerleri üzerinden bu hesaba alacak, 630, giderler hesabına borç kaydedilir. Yapılmakta olan yatırımlara ilişkin olarak kullanıma verilen ilk madde ve malzeme tutarları bu hesaba alacak, 258, yapılmakta olan yatırımlar hesabına borç kaydedilir. Satış suretiyle elden çıkarılan ilk madde ve malzemeler bir taraftan kayıtlı değerleri üzerinden bu hesaba alacak, 630, giderler hesabına borç, diğer taraftan satış bedeli 600, gelirler hesabına alacak, 100, kasa hesabı veya 102, banka hesabı ya da ilgili diğer hesaplara borç kaydedilir. Satış bedeli aynı zamanda 800, bütçe gelirleri hesabına alacak, 805, gelir yansıtma hesabına borç kaydedilir. Bağış ve yardım şeklinde edinilen ilk madde ve malzeme tutarlarından kullanılmadığı veya amaç dışı kullanıldığı için geri istenilenler, kayıtlı değeri üzerinden bu hesaba alacak, şartlı bağış ve yardım olarak edinilenler 380, gelecek aylara ait gelirler hesabına, diğerleri 630, giderler hesabına borç kaydedilir.
Kişisel kusurlardan dolayı yok olma, kırılma, bozulma veya eskime gibi nedenlerle kullanılamayacak veya tüketilemeyecek hale gelen ilk madde ve malzemelerden, kayıtlardan çıkarılması gerekenler, bir taraftan kayıtlı değerleri üzerinden bu hesaba alacak, 630, giderler hesabına borç, diğer taraftan gerçeğe uygun değeri üzerinden 600, gelirler hesabına alacak, 140, kişilerden alacaklar hesabına borç kaydedilir. Kişisel kusurlardan dolayı kırılma, bozulma veya eskime gibi nedenlerle kullanılamayacak veya tüketilemeyecek hale gelen ilk madde ve malzemelerden hurdaya ayrılması gerekenler, bir taraftan kayıtlı değerleri üzerinden bu hesaba alacak, hurda halindeki değeri 157, diğer stoklar hesabına. Kayıtlı değeri ile hurda halindeki değeri arasındaki fark 630, giderler hesabına borç, diğer taraftan gerçeğe uygun değeri ile hurda halindeki değeri arasındaki fark 600, gelirler hesabına alacak, 140, kişilerden alacaklar hesabına borç kaydedilir. Kişisel kusur olmaksızın yok olma, kırılma, bozulma veya eskime gibi nedenlerle kullanılamayacak veya tüketilemeyecek hale gelen ilk madde ve malzemelerden kayıtlardan çıkarılması gerekenler kayıtlı değerleri üzerinden bu hesaba alacak, 630, giderler hesabına borç kaydedilir. Kişisel kusur olmaksızın kırılma, bozulma veya eskime gibi nedenlerle kullanılamayacak veya tüketilemeyecek hale gelen ilk madde ve malzemelerden hurdaya ayrılması gerekenler, kayıtlı değerleri üzerinden bu hesaba alacak, hurda halindeki değeri üzerinden 157, diğer stoklar hesabına, kayıtlı değeri ile hurda halindeki değeri arasındaki fark 630. Giderler hesabına borç kaydedilir. Satın alınan ilk madde ve malzemelerden yapılan iade tutarları bir taraftan bu hesaba alacak, 100 kasa hesabı veya 102 banka hesabı ya da ilgili diğer hesaplara borç, diğer taraftan 800 bütçe gelirleri hesabına alacak, 805 gelir yansıtma hesabına borç kaydedilir. İlk madde ve malzeme hesabında kayıtlı stoklardan, aynı muhasebe biriminden hizmet alan genel bütçe kapsamındaki kamu idaresinin harcama birimleri arasında bedelsiz olarak devredilenler, kayıtlı değerleri üzerinden bu hesaba alacak ve borç kaydedilir. İlk madde ve malzeme hesabında kayıtlı stoklardan, aynı muhasebe biriminden hizmet alan genel bütçe kapsamındaki farklı kamu idareleri arasında bedelsiz olarak devredilenler, devreden kamu idaresi adına kayıtlı değerleri üzerinden bu hesaba alacak, 630, giderler hesabına borç kaydedilir.
İlk madde ve malzeme hesabında kayıtlı stoklardan farklı muhasebe birimlerinden hizmet alan genel bütçe kapsamındaki farklı kamu idareleri arasında bedelsiz olarak devredilenler, devreden muhasebe birimince kayıtlı değerleri üzerinden bu hesaba alacak, 630, giderler hesabına borç kaydedilir. İlk madde ve malzeme hesabında kayıtlı stoklardan genel bütçe kapsamındaki kamu idarelerince genel bütçe dışı idare veya kuruluşlara, kapsama dahil diğer kamu idarelerince diğer idare ve kuruluşlara bedelsiz olarak devredilenler, kayıtlı değerleri üzerinden bu hesaba alacak, 630, giderler hesabına borç kaydedilir. İlk madde ve malzeme hesabında kayıtlı stoklardan genel bütçe kapsamındaki kamu idarelerince genel bütçe dışı idare veya kuruluşlara, kapsama dahil diğer kamu idarelerince diğer idare ve kuruluşlara bedelsiz olarak devredilenler, kayıtlı değerleri üzerinden bu hesaba alacak, 630, giderler hesabına borç kaydedilir. Ceza infaz kurumları ile tutukevleri işyurtları kurumu atölyelerine üretim amaçlı olarak verilen stoklar bu hesaba borç ve alacak kaydedilir. Sayım sonucunda noksan çıkan ilk madde ve malzemeler kayıtlı değeri üzerinden bu hesaba alacak, 197, sayım noksanları hesabına borç kaydedilir.